Nihat Hocam, bugün Recep abiyle karşılaştık. Kendisi size dertlerinden bahsedecek. Recep abicim hoş geldin.
Bulduk. Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Hocamıza ne anlatmak istersin?
Pişmanlıklarım var ve hiçbir şekilde vicdanım rahat değil. Yaptığım hatalar çok. Bunlar benim de benim de yaşamamı engelliyor.
Ne tür pişmanlıkların var, ne dertlerin, ne tasaların var?
Evimle alakalı sıkıntılarım var. Yani iyi bir baba, iyi bir eş olamadım.
Neden?
Yanlış arkadaşlar edindim. Yanlış dostlar edindim. Dost bildiğim insan hep sırtımdan vurdu beni. Bir türlü ders almadım iş hayattan. Yani önceliğim hep dışarısı oldu. Evi biraz bu konuda ihmal ettim ama
Kaç yıldır evlisin Recep abi?
otuz iki yıldır.
otuz iki yıldır hep böyle miydi peki evliliğe bakış açın?
Hayır değildi.
Kaç çocuğun var Recep abi?
Ç- çocuğum iki tane kızım var benim.
Allah bağışlasın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl aranız kızlarınla?
Çok iyiydi. Biz dört kişilik çok güzel bir aileydik. Mutluyduk, bir şey yoktu ama sırf ben işte, işte dedim ya, herhalde nazar mı değdi? Bir şey oldu, bütün düzeni şu, şu, şu an bozuldu.
Eve girince ne gibi sıkıntılar oluyor?
Yani bir soğukluk var. O baba şeyini ben kaybettim. Güçlü baba figürünü, işte evin reisi, evin direği figürünü ben kaybettim. Şu an evimde kendisine kendisi inanılmayan, sözüne her sözü söylediği, hiçbir söylediği doğru olmayan bir insanım yani. Affetmelerini çok istiyorum ama bir türlü, tabii onlar da haklı.
Recep abi buradan seslenmek ister misin peki eşine, kızlarına?
Onların hepsine özür diliyorum. Onlara yaşattığım için çok pişmanım. Beni, beni affetmelerini ama önce Allah affetmesini istiyorum tabii ki. Ve ben zayıflık gösterdim çok. Aslında mutluluğu başka dışarıda aradım gibi diyelim. Halbuki asıl mutluluk benim evimdeymiş. Ben yanlış yaptım. İnşallah, inşallah eşim ve çocuklarım beni affeder. Ben arkadaşlara uydum. Aslında yanlış şey edindim, çevre edindim. Dost bildiklerim hepsi beni sırtımdan vurdu. Ben de çok yaralandım. Çok da hata yaptım. Bunların herhangi bir günah var mıdır hocam?
Şimdi ettaibu mine zembi kemen la zembele, her hutbede, ikinci hutbede Hoca Efendi'nin okuduğu e, çok önemli bir prensip, günahından tövbe eden günah işlememiş gibidir. Onun için bir insanın pişmanlığı zaten tövbedir.
Yani pişmanlığı dille, kalple ifade etmek tövbedir. Pişmanlık ifade edilmesi, mesela kardeşimizin konuşması bir tövbe şu anda. Tövbe etti Allah'a. Ben yanlış yaptım, kusur ettim, aile düzenimi bozdum. Ee, biz tabii ne yaptın, ne ettin diye sormayız. Biz, bizim programımız sorgulama programı değil, e, aile içi konuları deşifre etme programı değil. Böyle şeylerden de haz almam doğrusu. E, belli bir ölçü içinde sorarım, doğru cevap vermek için. Sorduğum konular da bununla ilgilidir. Mahremiyeti deşmek niyetiyle hiç bu işlere girmem. E, efendim bu kardeşimiz de hayatında yanlış şeyler yapmış. Arkadaşlara takılmış, yanlış arkadaşlara. E, ne, et, ne etmiş, ne etmemiş bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var ki o da e, kul hakkı anlamında çocuğundan kızlar, iki kızı varmış kardeşimizin. Kızlarından ve eşinden özür dileyecek bir. İkincisi Allah'tan özür dileyecek. Nedir Allah'tan özür dilemek? Tövbe istiğfar etmektir. Tövbe istiğfar eder. Allah'ım şu yanlış yaptım, bu yanlış yaptım. Sen merhamet et bana. Bundan sonra daha düzenli bir hayat yaşayacağım. Ee, mutluluğu yanlış yerlerde aradım, başkalarında aradım. Meğer ailemdeymiş, sıcak yuvamdaymış. Mutluluk, gelecek, güzellik, huzur, saadet buymuş meğer diyorsa ki diyor şu anda, e, en büyük tövbe budur. Yani Allah bu itiraftan sonra kardeşimizin günahlarını bağışlar inşallah. Peygamberimizin tavrı buydu. Yani adam geldi peygamberimize dedi ki helak oldum, helak oldum, helak oldum. Resulullah dedi ne oldu sana ya? Helak oldum, helak oldum. Allah'ın peygamberi helak oldum filan. Büyük bir günah işlemiş. Resulullah da sormadı ne işledin diye. Çünkü sormak doğru değil. Çünkü günahı sen affettiremezsin ki. Allah affedecek. E bizde sorgulama da yok. Din, yani günah çıkarma diye bir şey de yok bizde. Günahı Allah'a arz ediş, Allah'tan dilemek vardır tabii. Şimdi adam e, bir daha böyle bağırdı. Ben helak oldum. Resulullah çağırdı. Gel bakayım dedi. E, İnne mağfiretuke evsa'u min zunubi. O bir dua var. Onu peygamber öğretti ona. Dedi ki, de ki Allah'ım günahtan bağışlanma diliyorum. Adam dedi Allah'ım bağışlanma diliyorum. Allah'ım beni affeyle. Allah'ım beni affeyle. Allah'ım senin mağfiretin benim günahımdan büyüktür. Allah'ım senin mağfiretinden, mağfiretin, affın benim günahımdan büyüktür dedi. Hadi kalk ve git dedi. Senin günahın bağışlanmıştır. Hazreti Peygamber muhtemel günahını biliyordu onun. Ama biliyor olmasına rağmen sorgulamadı, sormadı, deşifre etmedi e, ve onu orada rencide etmedi.
Onun için Allah setretti, setret dedi. Hazreti Ömer'in döneminde ordu komutanı gitti Rum illerine. Rum illerinde tabii, tabii güzel kızlar var. Dedi ki Rum illerinde komutan diyor ki Rum illerinde yanlışa girdiyseniz askerlerine bir fetih sırasında ve işte uzun bir yolculuk sırasında gelin bana söyleyin, tövbe, günahlarınızı itiraf edin bana. Komutan bunu söylüyor. Hazreti Ömer bunu duyunca halife müthiş şiddetleniyor. Ya diyor sen nasıl böyle bir şey söylersin? Kim sana dedi günahları toparla, günahları kaleme al diye sana bu yetki kim verdi dedi. Allah kapat diyor sen aç diyorsun ya dedi. Adamı silkeledi yani komutan Hazreti Ömer. Ara komutanı <laughs> yani silkeledi. Onun için İslam dini yüce bir dindir. Hakikaten her şeyle doğru uygulanırsa, doğru anlaşılırsa, doğru anlatılırsa. İki, hayata tatbik ederse. Hayata tatbik etmezse boşuna davul çalmış oluruz. Boşuna gitti, boşuna geldi olmuş olur. Allah bizi yanlışlarımızdan sorumlu tutmasın diye tövbemizi, istiğfarımızı Yüce Rabbimize yapalım. Cenab-ı Allah bizi inşallah e, mağfiret eder ve günahlarımızdan korumuş olarak gitmiş oluruz efendim.